Selamünaleyküm, merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi Hyundai Starex bir aracımız var. Şöyle kasayı göstereyim. Arkadaşlar bu arabada şöyle bir şikayet daha yeni başlamış. Bu arada aracın kilometresi 331.322'de. Bu araçta şöyle bir şikayet var. Vites değiştiriyor müşterimiz. Vites yükselttiğinde debriyajı tam çekerken o sırada devir saati düşüyor ama geç düşüyormuş arkadaşlar. Ve müşterimiz de yıllardır bu arabayı kullandığı için önceden böyle bir şey olmadığını söylüyor. Bu şikayet neyden kaynaklandığını söylüyor. Ben bu sırada bu konuşmayı yaparken ya sağ aşağıya ya da sol aşağıya bir resim koyacağım arkadaşlar. Arıza tespit cihazına bağladığım arızalı olan kodları koyacağım arkadaşlar bir resim olarak. Bu arıza ile ilgili şöyle bir şikayetimiz var arkadaşlar. Göz gibi fren müşürü ve debriyaj kavrama switch'i. Şöyle kavrama switch'ine arıza veriyordu arkadaşlar. Bundan dolayı yaptığını şüpheleniyoruz ve bunu değiştireceğiz. Ve orijinal cihazda da zaten buna arıza gösteriyor. Bir de fren müşürü arıza gösterdiği için hazır aynı yerde. O yüzden şunu da değiştirme ihtiyacı duyduk. Şikayetimiz bundan dolayı ama bu müşür de arızalı olduğu için zaten ya sağ aşağıya sol aşağıya koyduğum resimde de iki tanesinde arıza kodunu görüyorsunuz. Değiştireceğiz arkadaşlar. Kavrama switch'i arızalı olduğu için vites geçişlerinde yükseltirken devir hemen inmesi gereken yerde hın diye yavaş iniyor. Böyle bir şikayetimiz vardı müşterinin. O yüzden debriyaj kavrama switch'ini değiştiriyoruz. Onunla birlikte fren müşürü de arızalıydı. Onu da zaten o resimde gördünüz. Bunu da değiştireceğiz hazır yapmışken. Ve teste gideceğiz. Şikayetimiz geçtiyse aracı müşteriye eksiksiz bir şekilde teslim edeceğiz. Sizin de böyle bir arızalı aracınız varsa Hyundai grubu ya da Hyundai Starex olsun ya da Hyundai grubu olsun bize danışabilirsiniz. Yardımcı olabildiğimiz inşallah dilimizin döndüğünce, elimizin yettiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz arkadaşlar müşterilere. Bunları bir değiştirelim. Ondan sonra devam edeceğim. Sorun gittikten sonra Allah nasip ederse müşteriye eksiksiz bir şekilde teslim edeceğiz aracı. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi GDS orijinal cihazı bağladık. P0704 kavrama switch'i devre arızası diyor. Durumu aktif. Şöyle göstereyim. Bir de P0504 bu da fren switch'i. O az önce gösterdiğim fren müşürü arızalıydı arkadaşlar. Onun durumu da aktif. Şimdi bunları sileceğiz. Sonra yol testine çıkacağız.
Evet. Gördüğünüz gibi hafıza silme başarılı. Şimdi şöyle kapat diyoruz. Bir yol testine çıkacağız arkadaşlar. Ondan sonra eğer o hafıza gittiyse problemimiz kalmayacak arkadaşlar. Bir yol testine gidelim. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, teste gittik. Ford olduğuna bakmayın. İçeride Hyundai Mitsubishi var. <laughs> Gösteremiyorum şu an. Arkadaşlar ben videoyu çekmek için enişteme söyledim. Zaten bu araçta ilk arıza tespite ben yoğun olduğum için eniştem çıktıydı. Ben makineye bağladığımda o arızaları gördük ve arızaları giderdik. Şimdi önümüzde otobüs olduğu için <laughs> basamıyoruz. O yüzden şöyle bir hızlı gitmemiz gereken bir yola çıkmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şöyle serbest basabildiğimiz, vites yükselttiğimiz zaman debriyajı çektiğimizde devir saatinde herhangi bir düşüş takılması olacak mı ona bakacağız.
Takılma yapıyordu. 3100'dü.
Yani debriyaj bildiğim kadarıyla müşterinin şikayeti şeydi değil mi? İşte yolda beraber çıktınız, vites yükselttin, debriyaj ayağından çektin. Devir saati düşmüyordu.
Devir saati düşmüyordu.
Yani çok geç düşüyordu.
Yani ağır düşüyordu.
Aynen. Ağır düşüyordu.
Şu an bir problem yok.
Şu an bir problem var mı işte?
Evet.
Baksana devir saati hemen düşüyor. Ha, şu yolda var ya basarsın enişte. Yol yukarı doğru. Neyse benim bir tane çocuğum var, senin 3 tane çocuğun var bak. Fazla basın.
Onlar seyretmesin videoyu.
<laughs> Kaçılın. Kaçılın önden.
Bak şu harekette 3'ün üstünde böyle çok ağır iniyor.
Anladım. 2'den 3'e aldın. 3'e attıktan sonra devir saati düşüyor ya. Düşerken ağır düşüyordu değil mi?
Evet bak.
Sanki hava alıyormuş gibi. Evet abi. Evet, vites attı arkadaşlar.
Şu an düştü bak.
İyi düştü değil mi? Aynen. Yani devir saatinde zaten düşüşlüğü müşterimiz fark ediyordu. Arızamız giderildi. Herhangi bir problem yok. Nereye dönüyoruz enişte?
Şenöz Otomotiv.
Şenöz Otomotiv. Aa, süpersin. Adam. Arkadaşlar dükkana dönüyoruz.
Nerede?
Ama yol...
Çok trafik var.
Abi E5'e çıkamadık ki ya. Arka yolda bir yerde bastık. Evet arkadaşlar, testimiz başarılı olmuştur. İnşallah yararlı ve faydalı bir içerik yapmışızdır arkadaşlar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.